Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlerle bazı fotoğrafların paylaşmak ve bunu ben değil sayfaların birinde buldum ve sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın Yemin dizisinde düğünlerinden ve Gökberk Demirci'nin Özge Yağız'dan sonra, yani Reyhan'dan sonra Feride ile Cansu Dumanlı olan düğün fotoğraflarını paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, bunu sayfaların birinde paylaşmışlar ve gördüğünüz gibi Gökberk Demirci Özge Yağız'la evlendikte çok mutlu olmuş. Fakat Feride ile evlendikte mutsuz gibi görünüyor gibi bir paylaşımlar yapmışlar. Bir yorumlar yazmışlar arkadaşlar. Bu bir dizi. Gökberk Demirci gerçekten hayatta Özge Yağız'ı seviyor. Bunu her zaman söylüyor ve bunu biz görüyoruz arkadaşlar. Sağ olun, görüşürüz.